Ee, kızım Elif Nur Ceylan on beş on bir bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. E, Cuma günü okula gitmişti karne almak için. E, ondan sonra bir haber alamadık. E, adli gerekli yerlere bilgimizi başvurduk. Yani tüm başvurularımızı yaptık ama on bir gün oldu. Bugün on birinci gün. Hala bir haber alamadık. Yani hayatından endişe ediyoruz. Kaçırılmış da olabilir. Yani kendi de gitmiş olabilir. Hiçbir bilgimiz yok. Yani en azından nerede olduğunu, e, hayatta mı değil mi? Bunun uğraşı içindeyiz. Annesi perişan, ben perişan. Hepimiz perişanız yani. Yani sesimizi duyuyorsa en azından yani bir ben buradayım baba desin.
Artık sabredecek halimiz kalmadı yani.
Bir dakika. E, kızım Elif Nur Ceylan Cuma günü e, okula karne almak için gitmişti. O günden beri haber alamıyoruz kızımdan. Yani görgü şahitlerine göre Cuma günü öğlene kadar burada olduğu görülüyor ama ondan sonra hiçbir haber yok. Yani kendisinin hayatından endişe ediyoruz. E, kızım eğer sesini duyuyorsan en azından bir haber ver. Yani hayatından endişe ediyoruz yani. Bugün on birinci gün hala bir haber alamadık. Emniyete başvurduk, savcılığa da başvurduk. Yok yani. Annesi perişan.
Sabredecek halimiz yok artık.
Ha bizim bu haberi izledikten sonra bir duyan yani bilmiyorum yani insanlık namına bize haber vermesi. Zaten bizi herkes bilir bu çevrede yani. Yani bugün bizim başımıza gelen yarın herkesin başına gelebilir yani. Bunu yani kızım bir hata da yapmış da olsa biz ona diyoruz yani kızmayacağız. Yani yine bizim o kızımız. Yani kızım dön diyorum yani bilmiyorum.
Yok artık, bekliyoruz bekliyoruz her gün aynı, her gün aynı. Konuşamam ki.
Eğer bizi görürse, duyarsa
Yapacak bir şeyimiz yok artık. Son çare olarak. Bekliyoruz, bir şey çıkmıyor. Bekle bekle, hep aynı, hep aynı. Çaresi yok, bilmiyoruz ne yapacağımızı. Herkes odalara girip ağlıyorlar. Bir şey bilemiyoruz yani artık. Sabredecek, bekleyecek halimiz yok. Bitti artık, bitti.
bizi perişan etti.